Selam arkadaşlar. Şu an gecenin dördü filan. Evet, dörde geliyor. Ben uyuyamıyorum çünkü canım sıkkın. Bayağı bildiğiniz uyuyamıyorum. Ee, hiç uykum yok, gram uykum yok gerçekten ve saat cidden şu an dört. Salondayım. Çünkü anneannemler filan geldi. Ben de dedim anneannem ben Hüseyin salonda uyuyalım dedik ama uyuyamıyorum. Anneannem de şimdi tuvalete gitti. O uyuyordu. Uyandı ama demin işte. Ben normalde vlogu yarın başlayacaktım ama gönlüm el vermedi. Size böyle bir bilgilendirme yapmak istedim. Ee, son birkaç gündür çok fazla uyuyorum. Cidden yani gece on bir on ikide uyuyorum. En geç birde uyuyorum. Ertesi gün on iki buçuk bire doğru kalkıyorum. Yani neredeyse on iki saat uyuyordum birkaç gündür. O yüzden sanırım bugün artık e, son birkaç gündür çok uyuduğum için bugün hiç uyuyamıyorum. Hüseyin de uyandı, uyanacak benim yüzümden şimdi. Uyuyacağım, ışıkları kapatacağım, uyuyacağım. Çünkü gerçekten uyumam gerekiyor. Uykum yok ama uyumam gerekiyor. Bir şekilde uyuyacağım artık. Yarın on elliye alarm kurdum. Bakalım kalkabilecek miyim yarın? Görüşmek üzere. Ben şimdi kapatıyorum. Görüşürüz. Selam arkadaşlar. Şimdi sabah oldu. Saat on biri beş geçiyor. Ben on dakika on beş dakika önce alarmla uyandım. Yoksa uyurdum bir on ikiye kadar daha. Ama ben geç uyanınca akşam gerçekten uyuyamıyorum. Ee, çünkü dün birde uyandım ve ım, akşam dörtte uyudum. Ee, o yüzden sabah erken kalkmaya çalıştım biraz. Şimdi kendime kahvaltı hazırlayacağım. Anneannem çay demliyor. Anneannem demliyor mu? Çay. Tamam. Şimdi kendime kahvaltı yapacağım. Evet, şimdi neler yapacağım, neler yapacağım. Bir tane yumurta haşlayacağım. Şöyle. Ama şöyle göstereyim. Yumurtamızı koyuyorum. Ups. Şimdi arkadaşlar e, ekmek kızartacağım. Sonra yağlayacağım. Yani tereyağlayacağım. Üstüne de kaşar koyacağım. İnce bir dilim. Bakalım nasıl olacak. Bir de aynı zamanda da şurada yumurta haşlıyorum. Şimdi şöyle anneannem dilim kesti. Çok ince olmadı ama. Şimdi bunu koyacağım ekmeğin üstüne. Ekmeği de yağlıyorum şimdi.
Evet, böyle ekmeğimi tereyağlı ve kaşarlı bir şekilde hazırladım. Salam falan, bir de yumurta da yiyeceğim. Böyle pratik güzel bir kahvaltı yapacağım. Anneannem böyle zeytindi, peynirdi, bir de pide falan da ayarlamış. Böyle. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Her gün böyle babamın aldığı vitamin şurup şeklinde şeylerden içiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bugün size yapacaklarımdan biraz bahsedeyim. Dün saçımı yıkamıştım. Bugün de gidip duş alacağım şimdi. Duş aldıktan sonra bakım yapacağım saçıma ve yüzüme vesaire. Daha sonrasında da arkadaşımla görüntülü konuşup soru çözeceğiz. Şimdi bu şekilde e, bakalım bugünü nasıl verimli bir şekilde geçirebileceğim. Şimdi duşa giriyorum. Kullandığım ürünleri de size göstereceğim. O zaman hemen duş alıyorum. bir, iki, üç. Duştan çıktım. Şimdi sizinle birlikte birkaç bakım yapacağız arkadaşlar. Öncelikle yüz bakımını yapacağım. Ee, yüz bakımı zaten şimdi yeni duştan çıktığım için yüzüm temiz. Ama yine de bir kez daha yüzümü yüz yıkama köpüğüyle e, yıkamak istiyorum. Hemen pratik bir şekilde. Yüzü yıkamak bence çok önemli. Güzel bir şekilde temizlemek. Çünkü yüzdeki yağ tabakası ve kir tabakası olmadıktan sonra sivilce çok çıkmıyor. Hani başka akne gibi sorunlarınız yoksa. Zaten o tarz sorunlarda da krem falan kullanırsanız yine geçiyor bence. O yüzden ben yüzümü çok sık yıkıyorum. Ama mesela okulda sınav haftasında, yani karantinaya bu koronavirüs olayı çıkmadan önceyken, okuldayken stresten ve mesela sınavdan düşük aldığımda üzüntüden yüzüm şuralar falan full sivilce çıkıyordu. Bir de benim sivi, bir de benim sivilcem çok değişik bir şey. Böyle hani sivilce gibi patlamıyor, böyle küçük kırmızı bir şekilde çıkıyor ve sonra orada iz kalıyor. Şimdi saçıma kendi yaptığım karışımdan sıkacağım saçımı kurutmadan önce. Bu arada kendi yaptığım karışımı çok soruyorsunuz. Ben bunun içine doğal yağlar ve işte bir takım saç keratin suları vesaire sıkıyor, e, karıştırıyorum.
Ee, ve bence piyasadaki çoğu saç ürününün içeriği e, şey, ne, nasıl desem, kimyasal. Bu yüzden saçları bağımlı yaptığını düşünüyorum hani o ürünleri. O yüzden ben kendim karışım yapıp uyguluyorum. Sadece onun dışında kullandığım hani argan, keratin yağı falan var. Onlar da hani bildiğim markalardan almaya çalışıyorum. Ama bu belki e, bu karışımı isterseniz şey yapabilirim. İleride belki markamda böyle stok yapıp satışa sunabilirim beğenirseniz, yani isterseniz siz. Şimdi saçıma bu şeyden sıktım. Şimdi de saçımı taramam gerekiyor. Islakken saç her zaman daha kolay taranıyor sanırım. Yani bana büyükler öyle derdi. Biraz öyle sanırım. Ve sıktığım karışımın en güzel yanı saçımı kuruttuğumda falan böyle çok kabarmıyor. Ve e, saçta yağ falan da bırakmıyor. Böyle çok doğal ve çok güzel bir şey. Zaten şu an mesela bakın saçım çok parlıyor şu an ve çok güzel gördüğünüz gibi. Saçımı mesela uzun süredir, yani birkaç gündür taramamıştım doğru düzgün. Ama mesela bu spreyi sıkıp taradığımda çok kolay bir şekilde taranıyor. Bakın hemen açılmaya başlıyor. Bu e, şeyi o yüzden çok seviyorum, karışımı. Kendim yaptığım karışımı. Evet. Böyle bakın çok kolay bir şekilde saçım hemen taranıyor, açılıyor. Ki benim saçım çok işlem görmüş bir saç. O yüzden normalde hani çok karışık vesaire oluyor. Ve çok katı oluyor. Ee, şimdi saçımı yine şöyle saralım biraz. Ups. Bu arada saçımı kurutma makinesi, makinesiyle kurutmadan önce bir böyle havluyla hafif şeyini alıyorum, ıslaklığını. Çünkü direkt sırılsıklamken kurutma makinesiyle kurutmaya başladığınızda biraz saçma oluyor ve kurutmak gerçekten çok uzun sürüyor. Ama şöyle havluyla önce bir üstten üstten aldığınızda daha güzel oluyor. Ee, bu arada kendi parfümüm E S C'den de sıkacağım şimdi. Ee, bu parfümü de elli milim ve yüz milim olmak üzere iki çeşidi var. Benim ecrin su çoban nokta com'da, yani kendi markamda bulabilirsiniz. Bu da çok güzel kokuyor. Aslında kıyafetleri sıkmam <laughs> gerek ama içeriğinde bir zararlı bir şey yok zaten. Şimdi bir tane vücut losyonum var. Yves Rocher, White Rocher ya da işte. Ee, bunu kullanacağım. Şöyle sıkıyorum. İşte elime vesaire, omuzuma falan böyle sürüyorum. Bu da yine cildi nemlendirmek için bir vücut e, body lotion, işte vücut losyonu. Şöyle ellerime falan, kollarıma sürüyorum vesaire.
Şöyle azıcık yüzüme de sürebilirim hatta. Sonra cima. Ay. Bir tane de vücut ve yüz balmım var. Böyle bu da bir balm şeklinde pinkten. Ee, bu da yine böyle işte elinize vesaire sürebiliyorsunuz normalde. Ama ben yüzüme sürmeyi daha çok seviyorum. Ee, yüzünüze de sürebilirsiniz bu tarz hani vücut balmlarını. Çünkü bayağı güzel gerçekten. Ben o yüzden böyle yani her yerime, yani yüzüme böyle hafifçe şey yapıyorum. Sürüyorum. Çünkü gerçekten güzel nemlendiriyor. Bu arada bu, bu bakımları her gün yapmıyorum ama bayağı yani bir iki günde, üç günde bir yapıyorum. Ya da her duştan çıktığımda yapıyorum bu bakımı. Ee, bunu da koyalım. Şimdi saçımı bir kez daha fön tarağıyla tarıyorum. Bu arada şu arkamda duran kürk çok tuhaf duruyor ama onu ben yıkadım. Ve saç kremi sürdüm kürk olduğu için. Ama gerçek kürk, kürk değil. Sadece yapay ama yine de saç kremi falan sürdüm. Bayağı yumuşadı. Çok güzel oldu. Ee, şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. Ee, dişlerimi fırçalayacağım. Daha sonrasında da saçlarımı kurutacağım. Evet, saçlarımı da şöyle biraz daha şöyle tutayım saç havlusunu. Evet. <laughs> Saç havlum şimdi burada dursun. Şimdi böyle diş fırçalamam gerekiyor. Dişimi fırçaladıktan sonra zaten tekrardan bir kere daha saçlarımı tarayıp kurutacağım hemen. E, dişlerimi de çok güzel bir şekilde yıkadım. Şimdi diş bakımıma devam ediyorum. Ağız, ağzımı çalkalayacağım. Bununla. Yani ağız çalkalamayı seviyorum çünkü yani ağzımın temiz <laughs> olmasını istiyorum. O yüzden yine ağız çalkalama suyu falan kullanıyorum. Evet. Ağzımda çalkaladım. Var. E yok ki tuvalimden ne?
Gitmiş kelebeği bulmuş orada, bundan istiyorum diyor.
E yaratayım mı? Ne yapayım anneanne? Şimdi Defne de bu arada arkadaşlar tuval istiyor. Evde de tuval yok ve marketler açık sadece, biliyorsunuz karantinadayız. Ne olacak bilmiyorum. Kağıt veriyoruz. Ka- kağıda resim çizmek istemiyor. Neyse bakın bu arada yüzüm çok güzel parladı. Böyle bakım yapınca kendimi çok daha rahat ve güzel hissediyorum. Lip balm zamanı. Böyle Coca-Cola'nın Lip Smacker mı deniyor, ne deniyor? Bir şey var.
Dudağımı nemlendiriyorum. Zaten bunu her gün yapıyorum. üç dört kez. Hafif renk de veriyor. Evet, şimdi bakımım neredeyse bitti. Şimdi odama gidip giyinmem gerekiyor. O zaman hemen giyiniyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bütün bakımlarımı bitirdim. Üstümde giyindim. O yüzden şimdi kendime içecek ve yiyecek atıştırmak bir şeyler hazırlayıp derse oturacağım. Arkadaşım Beren'le birlikte kendimize hedef koyduk ve yazışarak e, soru çözeceğiz. Toplam yüz soru çözeceğiz şimdi. Belki akşam bir daha soru çözerim. yüz soru fen, Türkçe ve inkılap olacak. Ee, belki biraz da din çözerim. yüz soruyu yani kesin çözmem gerekiyor. yüzden fazla çözersem de okey yani. Şimdi kendime yiyecek içecek bir şeyler hazırlayacağım. Şimdi sütlü çikolatalı bir içecek yapacağım. Yemek yemenin veya bir şey içmenin derste hani dikkati dağıttığını söylüyor. Ama bence öyle değil. Ee, yani kişiden kişiye değişir ama benim motivasyonumu yükseltiyor. Özellikle mesela sevdiğim içeceklerse. Şimdi kendime Nesquik yapıyorum ama önce sütü ısıtmam gerek. Sütümü de boşaltıyorum. Bayağı ısınmış. Kaynak değil ama bayağı güzel bir şekilde ısınmış. Şimdi yine iyice karıştırıyorum. Bu arada bu şey çok büyük olduğu için şuraya kadar doldurdu yani koyduğum süt. Arkadaşlar ben daha demin soruları çözmeye başladım. Şimdi fenden kendimi değerlendiriyorum. Testi çözdüm. sekiz soru yeni nesil. Bir yanlışım çıktı. Ama yanlıştan yani yanlış olmaması gerekiyor. Çok saçma yani. Onu arkadaşıma falan soracağım. Şimdi yine fen çözeceğim. Bugün bu sabah hedefim yüz soru. Belki akşam yine çözerim dediğim gibi. Arkadaşım da şu an çözüyor. yüz soru inkılap, din, Türkçe ve fen çözeceğim. Fenden bir yirmi soru rahat çözmek istiyorum.
Türkçeden de bir yirmi soru, dinden on soru. Ne yaptı? elli yaptı. Ha. O zaman inkılaptan çok çözmen gerekir. Yok, o zaman şöyle. Fenden otuz soru. Ee,
yetmiş beş. O zaman bir yirmi beş soru filan da inkılap çözmem gerekiyor. O zaman otuz beş, kırk beş, elli, altmış beş, yetmiş, yüz. Tamam, yüze tamamladım. otuz fen, yirmi beş Türkçe, on din, on İngilizce, yirmi beşte inkılap çözeceğim. Matematiği yarın yapacağım. Çünkü matematikte çoğu bildiğim şeyi unuttum. Matematiğim çok kötü. Bir günümü sırf matematiğe ayırmak istiyorum. Çünkü bütün derslerim fena değil. Yani az çok bir şey biliyorum ama matematikte gerçekten hiçbir şey bilmiyorum. Arkadaşım da öyle, Beren. O yüzden biz birlikte muhtemelen bir günümüzü full matematiğe ayırırız. Öyle çalışırız diye düşünüyorum. Yarın öyle yaparım. O yüzden şimdi diğer derslerime çalışacağım. Ee, fiziksel kimya. Şimdi fenden sekiz soru çözdüm. Daha on iki soru çözmem gerekiyor. Şimdi kendime bir test arıyorum çözebileceğim. Ne çözsem? Asitler ve bazlar var. Asitler ve bazlar konum iyi. Daha kötü oldum. Maddenin ısı etkileşimi var.
Burada ders programımı çok karışık anlatmışım. Bu yüzden şimdi ses kaydı olarak geçirmek istedim size. Fende toplam otuz soru çözecektim. E, videoyu açmadan önce sekiz soru çözmüştüm. Bu yüzden mevsimler ve iklimden e, sorular çözdüm. Daha sonrasında başka konulardan da sorular çözdüm vesaire. Yani gün içerisinde otuza tamamlayacağım şekilde kendime bir program hazırladım ve çözmeye başladım. E, bu şekilde böyle oldu. <laughs> Burada da yine tuhaf hareketlerimle karşılaşıyoruz. <laughs> Çünkü bazen böyle derste sıkılınca tuhaf şeyler sergileyebiliyorum. Kusura bakmayın. Ee, ama gerçekten zor bir şey evden hiç çıkmamak ve bugün evden çıkmadığım onuncu gün. O yüzden sıkıntıdan artık böyle tuhaf hareketler yapıyorum. <laughs> yedi soruluk testimi de bitirdim. Toplam yirmi üç soru çözmüş bulunmaktayım. sekiz sekiz yedi soruluk testler çözdüm. Mevsim ve iklimi zaten hatırlıyordum ama böyle kafa karışıklığım vardı. İyice pekiştirmiş oldum. Ee, o yüzden şimdi başka bir konuda bir test mi çözsem acaba? yedi soru yedi sorudur çünkü. D N A ve genetik kod çözmek istemiyorum. Sevmiyorum çünkü konuyu. Biliyorum ama sevmiyorum. Ee, o yüzden mut-, mutasyon ve modifikasyon çözebilirim. Evet, burada da yine tuhaf hareketlerimi ve anne, anneannemle yaptığımız dedikoduları görüyorsunuz. <laughs> Evet, ders çalışırken biraz dikkat eksikliğim var sanırım. Ama yine de mesela konuşarak test çözdüğümde falan daha motivasyonum yüksek oluyor. Çünkü hızlı soru çözüyorum. Mesela yirmi soruyu on beş soruda on beş dakikada falan çözüyorum. Ee, ama konuşmasam demek ki daha hızlı da çözebilirim belki, bilmiyorum. Evet. Böyle. Evet, bu on soruluk testimi de kolayca bitirdim. Saat yirmi, e, yirmi beş geçiyor, yaklaşık on dakika sürdü bunu çözmem. Biraz zordu. Bir de karşımda Hüseyin'le falan dedikodu yaptık. Anneanne çekme. <laughs> Şimdi bunu kontrol edeceğim kaç yanlışım çıkmış diye. Ee, otuz üç soru çözmüş oldum fende. üç soru fazla çözdüm yani. Ama bence iyi yani. Az olacağına fazla olsun diye düşünüyorum. Ee, şimdi... Şimdi... Şimdi dinimi ve İngilizcemi aradan çıkartmak istiyorum. Zaten on soru ve din ve İngilizce kolay, o yüzden beşer dakikada bitiririm. Ee, sonra da İnkılap'a geçeceğim. İnkılap'ım biraz kötü. Aslında normalde çok iyiydi tarihim. Ama bu sene çok çalışmadım. O yüzden biraz kötüleşti. Onu düzeltmem gerekiyor. Ee, kendimi değerlendiriyorum kaç? Test sıfır dört.
Şu an bayağı çözdüm yani on soru çözdüm İngilizceden. Dini çözemedim arkadaşlar çünkü çok zordu. Sanırım işlemediğimiz konuydu, yani yarısını işlemiştik. Çünkü bilmediğim şeyler vardı. Dini es geçmek zorundayım. Ee, ya da başka bir test bulacağım onda. Şimdi Answer Key'den İngilizceden şey bulacağım. Yanıt anahtarını. B. Full gidiyorum. D, B, A, D. D, B, A ve D. Full. İngilizce full çıktı. Yani kolaydı. İngilizceyi seviyorum zaten. İyi İngilizce. Full çıkardım. Güzel. Şimdi e, dinden çözmem gerekiyor. Dinden de çözersem toplamda fenden otuz üç çözdüm. Dinden on çözerim. İngilizceden de on çözerim. İngilizceden de on çözdüm. yirmi. E, elli üç soruyla kapatacağım. Sonra noodle'ımı yiyeceğim. Şu an noodle'ım pişiyor bu arada. Suyunu koydum. Üstüne noodle'ı da koydum. Ben soru çözerken pişsin diye ki bayağı mantıklı oldu. Şu an pişmek üzere. Ee, elli üç soru çözdüm. Ay elli üç soru çözmek üzereyim. Dini de bitirirsem elli üç soru çözmüş olacağım. Sonra İnkılabı ve Türkçeyi de bir saat sonra filan çözeceğim. Annemler ne zaman gelecek? Dini de on soru bitirdim arkadaşlar. Şimdi o, e, kontrol edeceğim. Bakalım kaç yanlışım var. Biraz zordu. O yüzden bir yanlış ya da iki yanlış bekliyorum. İnşallah en fazla bir yanlışım ya da hiç yanlışım yoktur. Ee, bu kader inancı testi çözdüm bu arada. Evet. Bu kaçıncı test? Birinci. Hazır mısınız? C, C, D, C, C, D, C, C, D, C, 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 Yuh. C, C, yanlış. C, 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 yok. A, C. Ay, iki yanlışım çıktı. Ama zordu arkadaşlar. Cidden bu sorular zordu. İki yanlışla kapatıyorum. Ee, toplamda dinden on, İngilizceden on, fenden otuz üç soru. Toplamda da elli üç soruyla yaklaşık bir buçuk saat sonra görüşürüz test kitabım. Böyle tüm derslerin olduğu e, bir tane yayınım var. Ondan çözüyorum. Şimdi noodle'ımı hazırlayacağım. Çoğu pişmiş herhalde. De bunu yiyip gelini mutfakta izleyebilirim. Saat de üç olmuş. Akşama da öğretmen izleyeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi aradan yaklaşık bir saat, bir buçuk saat falan geçti. Ben o arada noodle'ımı yedim işte. Biraz televizyon izledim. Hüseyin'le kavga ettim. Tırnağımı kırdı. Ee, dövüştük biraz.
Takma tırnağını.
Tamam işte takma tırnağımı kırdı. Takma değil, protez.
Neyse.
Protez tırnağımı kırdı Hüseyin. O yüzden ona...
İyi olmuş. Ben onları hepsini sökeceğim tek tek.
Hayır, sökemezsin. Ben de yenisini yaparım.
Kerpetenle sökeceğim de.
Kendin mi yapıyorsun onları?
Evet.
Videosunu çekeceğim mi?
Videosunu istiyorlar biliyor musun? TikTok'ta tırnaklarım çok görünüyor ya. Çok güzel işte videosunu çek bak. Ne kadar güzel tırnaklarım.
Hiç güzel değil.
Evet arkadaşlar, şimdi sabah biliyorsunuz elli üç soru çözmüştüm. Şimdi de İnkılap ve Türkçe çözeceğim. otuz Türkçe çözerim muhtemelen. yirmi iki de İnkılap çözerim. Yani kırk yedi soru çözmüş olurum. Toplamda yüze tamamlarım. Tamamladıktan sonra da Hüseyin'le birlikte Netflix'ten film izleyeceğiz. Ee, Netflix'ten ailecek film izleyeceğiz, komedi filmi. Bir de ailecek kart oynayacağız. Bir de çok güzel bir kumarbaz oyunu öğrendim. Sihirbazlık oyunu. Onu size karşı gösteririm. Şimdi soru çözmem gerekiyor. Türkçe ile başlıyoruz. Söz sanatları ve metin türleri ile ilgili çözeceğim. Arkadaşlar şimdi Türkçeyi de bitirdim. İnkılaba geçmem gerekiyor. Hiç inkılap çözesim yok ama yine de çözmem lazım. O yüzden şimdi inkılabı arıyorum. İnkılabı açıyorum. İnkılapta kolay bir konu çözmek istiyorum şu an çünkü çok, çok bıktım test çözmekten. Evet arkadaşlar, şimdi bu sahte saçlı kahkülümü, peruğumu taktım. Ee, ben şimdi çözmem gereken soru sayılarını bitirdim. Ee, geriye bir tek dizi izlemek kaldı. Saat dokuza geliyor. Ben de bu vlogu yavaştan kapatıyorum arkadaşlar. Zaten sonra da dizi izleyeceğim. Ve dizi reklama çıktığında da bu videoyu editleyeceğim. Saat şu an on iki mi? on iki. Ee, ve beş yüz altmış bir yeni tanı konulmuş. Bu arada ben şu an videoyu editliyorum aslında. Aynı zamanda salondayım ve haberleri izliyorduk anneannemle. Toplam vaka sayısı iki bin dört yüz otuz üç olmuş. Yani çok hızlı artıyor ve bence bu tarz durumlar çok kötü gerçekten. Hani başta ben de bu kadar ciddiye almadım ama cidden olay büyüyor arkadaşlar. Bundan belki de bir on gün sonra hani bırakın dışarı çıkmayı, pencere baca açamayacağız belki de korkudan. O dereceye gelecek diye düşünüyorum. Markete bile gidemeyebiliriz. Ee, Bu arada elli dokuzda can kaybı gerçekten az bir sayı değil. Şu an içim ürperdi ve videoyu editlerken biraz konuşma yapmak istedim. E, bütün öncelikle can kaybı olan e, insanların ailelerine buradan sabır diliyorum. Gerçekten bir insanı kaybetmek çok zor bir şey. E, hele ki böyle bir virüs salgını nedeniyle cidden zor. Onun dışında e, lütfen ellerinizden çıkmayın arkadaşlar. Ben bir kez daha bunun ne kadar önemli olduğunu anladım. Bu arada habere bakıyorum, o yüzden kameraya bakamıyorum. Bir kez daha bunun ne kadar önemli olduğunu anladık bence. Yani kaşla gö- göz arasında virüs vücudunuza giriyor bir şekilde. Bunu da anlamış oldum. Lütfen ellerinizden çıkmayın. Kendinize çok iyi bakın. Duş alın. Ellerinizi sürekli yıkayın. Yani şakası yok bu işin. Okullarda otuz Nisan'a kadar tatil oldu. Yani gerçekten çok üzgünüm. Ee, hepinize sağlık diliyorum. Hepimiz sağlıklı olalım. Hepimiz virüsü atlatalım. Cidden ülkecek, hatta dünyacak, dünya olarak bu zor durumdan çıkmamızı istiyorum. Önce ülke olarak, sonra dünya olarak. Zor bir durum. Herkese sabır diliyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen kendinize iyi bakın. Size bir şey olsun istemiyorum. Öpüyorum buradan hepinizi ve videoyu editlemeye devam ediyorum. Ee, biliyorsunuz yeni serim Karantina Günlükleri. Bugün ikincisini çekmiş bulunmaktayım. Yarın üçüncüsünü çekmeye başlayacağım. Umarım sizin için izlemesi keyifli bir vlog olmuştur. Bu karantina vlogları gittikçe güzelleşeceğine emin olabilirsiniz. Ee, yarın da bu vlogu sürdürmeye devam edeceğim. O zaman kendinize çok çok iyi bakın. Zaten bu arada demin açıklandı. otuz Nisan'a kadar tatil uzamış. Yani muhtemelen bir otuz kırk tane bu vlogtan çıkacak. O yüzden e, bol eğlenceler mi diyeyim, bol karantina günlüklerinin eğlenceli, yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Evde kalın. Sizi seviyorum. Siz benim için çok değerlisiniz. Sakın koronavirüsü olmayın. <laughs> Evden çıkmayın. Öpüyorum hep. Annem salatalık doğramış. Öpüyorum. Öpüyorum hepinizi. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay. Boom. Bu da bu arada benim kendi hareketim.